ICTMEDIATV'den herkese iyi akşamlar. Bugün 15 Kasım Salı, ben Hanife Özkan, gün özetiyle karşınızdayım. İngiltere ve Avrupa'da KOBİ'lere ve girişimcilere finansal yönetim hizmeti sunan wamo, şimdi de Türkiye pazarında. Yurt dışına açılan ve açılmak isteyen girişimcilere çözümler sunacak. Kullanıcılar wamo üzerinden şirket kurulumu ve kurumsal euro ve sterlin hesabı açma başvurusunu sadece 15 dakika gibi kısa bir sürede kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyorken 48 saat içerisinde ticari faaliyetlerine başlayabilecekler. Böylece çok kısa bir süre içerisinde ürün ve hizmetlerini İngiltere merkezli bir şirket üzerinden müşterilerine sunmalarının yanı sıra tüm dünyaya açılma fırsatı yakalayacak. Konuya ilişkin değerlendirmede bulunan wamo kurucusu Yankı Önen, sunduğumuz bu yenilikçi çözümle birlikte 2022 sonuna kadar Türkiye'de 1000 kullanıcıya ulaşmayı hedefliyoruz ifadelerini kullandı. We Are Social 2022'nin 4. çeyrek raporu yayımlandı. Yayımlanan 280 sayfalık raporda dijital dünyanın 2022 verilerine yer verilirken kullanıcı davranışlarına dair içgörüler de yer aldı. Ekim 2022 raporunun önemini IQUEEM kurucusu Berkun Meral, We Are Social raporları her yıl belli dönemlerde bize dijital dünyanın verilerini ve haritalarını sunuyor açıklamasında bulundu. Özellikle Ekim raporu pazarlamacılar ve reklamcılar için kritik. Çünkü rapor sadece veri sunmakla kalmayıp tüketici davranışlarını yorumlamaya ve trendleri belirlemeye de yardımcı oluyor. Bu da yeni yıl için yapılan strateji hazırlıklarında hepimize yol gösterici oluyor şeklinde konuştu. Analiz, dijital dünya nasıl şekilleniyor, interneti hangi amaçla kullanıyoruz, sosyal medya platformlarına ne kadar zaman ve para harcıyoruz, mobil veri trafiği nasıl şekilleniyor, neler izledik, neler dinledik gibi sorulara cevap veriyor. Yeni yayınlanan veriler, KOBİ'lerin 3'te 2'sinden fazlasının son 12 ayda ortalama 220 bin euroya mal olan veri güvenlik ihlaline maruz kaldığını gösteriyor. Bu zarara karşın KOBİ'lerin bir siber saldırıya ilişkin duydukları en büyük ticari endişe ise %29'luk oran ile veri kaybı oldu. Çalışmaya katılan işletmelerin %70'i siber güvenlik alanına yaptıkları yatırımların hibrit çalışma gibi çalışma modellerine yönelik son değişikliklere yetişemediğini kabul ediyorlar. Çalışmaya katılanların gelecek 12 aya yönelik en büyük siber güvenlik endişeleri şu şekilde sıralanıyor. Kötü amaçlı yazılımlar, internet saldırıları, fidye yazılımlar, üçüncü taraf güvenlik sorunları, dağıtılmış hizmet aksama saldırıları, uzak masaüstü protokol saldırıları. Vodafone Türkiye 2022-2023 mali yılına ait ilk yarı yıl sonuçlarını açıkladı. Şirketin servis gelirleri 11,5 milyar TL olarak gerçekleşirken faiz, amortisman ve vergi öncesi karı 4,2 milyar TL'ye yükseldi. Vodafone Türkiye'nin mobil abone sayısı 25,3 milyona ulaşırken M2M dahil toplam mobil abone sayısı 28,4 milyona ulaştı. Şirket faturalı abone sayısını ise 17,6 milyona yükseltti.
Geniş bant teknolojilerinde de müşterilerin en iyi hizmeti sunma hedefiyle çalışmaya devam eden Vodafone Türkiye, sabit geniş bant abone sayısı 1.4 milyon olarak gerçekleşti. Hepsi ve daha fazlası için ICT Media Haber Portalı'nı ziyaret edebilirsiniz. Ben Hanife Özkan, gün özetinin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.